İşte Osmanlı'nın değil ama gönüllerin sultanı olan Şehzade Mustafa'nın hikayesi. Mustafa 1515 yılında babası Kanuni Sultan Süleyman'ın şehzadeliği sırasında Manisa'da dünyaya geldi. 5 yaşına kadar burada annesi Mahidevran Sultan ve babası Şehzade Süleyman'la birlikte yaşadı. Ardından 1520 yılında Manisa'ya gelen bir ulak Yavuz Sultan Selim Han'ın vefat ettiği haberini verdi ve Şehzade Süleyman'a padişahlığı müjdelendi. Babasıyla beraber İstanbul'a giden Mustafa'nın bundan sonraki hayatı ise bir süre Topkapı Sarayı'nda geçecekti. Şehzade Mustafa ilk erkek evlat olması nedeniyle sarayda hep el üstünde tutuldu, devrin büyük alimlerinden dersler aldı. Çocukluktan çıkıp artık genç bir şehzade olduğunda Sultan Süleyman hocalarından Mustafa Sururi Efendi'ye oğlunu sormuştu. Mustafa Süruri Efendi ise Şehzade Mustafa'yı şöyle tanımlamıştı. Cihan Padişahı babası gibi adil, atası Yavuz Sultan Selim gibi yavuz ve korkusuz, büyük atası Sultan Mehmet gibi zeki. Devleti Aliye'nin gördüğü en parlak şehzade. Bu sözlerin padişahı memnun etmek için söylenen boşa övgüler olmadığı çok kısa zamanda görüldü. Şehzade Mustafa İstanbul'da kaldığı süre boyunca bütün devlet adamlarını, halkı ve yeniçerileri etkilemiş, henüz şehzadeyken bile geleceğin padişahı olacağını herkese hissettirmişti. Elbette bu yolda en büyük destekçisi çocukluğundan beri yanında olan Sadrazam Pargalı İbrahim Paşa ve haremin başında bulunan annesi Mahidevran Sultan'dı. Şehzade 19 yaşına geldiğinde devlet yönetiminde tecrübe kazanması için gözde şehzadelerin sancak yeri olan Manisa'ya gönderildi. Manisa'da geçirdiği yıllar boyunca halkın sevgisini kazanan adil, merhametli, dürüst bir yöneticilik örneği sergiledi. Lakin rüşvet alan, ahaliye zulmeden, devletin menfaatlerine ters işler yapanların kellesini almaktan da çekinmedi. Babasından habersiz Alanya Tersanesi'ni faaliyete geçirmesi ve Akdeniz'deki Hristiyan korsanlara dur demesi ahaliyi memnun etse de Sultan Süleyman tarafından başına buyruk davrandığı gerekçesiyle hoş karşılanmadı. Hatta şehzadenin olayı açıklayan özür mahiyetinde babasına yazdığı mektuba Kanuni cevap bile vermemişti.
Şehzade Mustafa her cuma Manisa Sultan Camii'ne gider, namazını orada ahaliyle birlikte kılar, ardından halka hitap ederek onların sorunlarını dinlerdi. Manisa sancağında yaşayan halk şehzadenin yönetiminden o kadar memnundu ki bu memnuniyet civar bölgelerde de duyulmuş ve o dönemde insanlar Manisa'da yaşamak için buraya göç etmeye başlamıştır. Manisa'da işler iyi giderken madalyonun diğer kısmı İstanbul'daysa durumlar biraz karışıktı. Şehzade Mustafa adının devletin en üst kademesinden sokaktaki sıradan vatandaşa kadar herkes tarafından övgüyle anılması ve ondan geleceğin padişahı diye bahsedilmesi Kanuni Sultan Süleyman'ı olumsuz yönde etkiliyordu. Kanuni oğluna karşı içindeki masumiyeti kaybederek ona bir evlat gözüyle değil, ilerleyen vakitlerde onu devirebilecek bir rakip olarak görmeye başlamıştı. Ayrıca Mustafa Manisa'ya gittikten 2 yıl sonra 1536 yılında en büyük destekçisi, onu koruyup kollayan Pargalı İbrahim Paşa idam edilmiş, annesi Mahidevran Sultansa haremden uzaklaştırılmıştı. Elbette bu olayların arkasında Hürrem Sultan'ın da parmağı vardı. Kanuni Sultan Süleyman'a 4 erkek evlat veren Hürrem Sultan, doğal olarak kendi oğullarından birinin tahta çıkmasını istiyordu. Bunların arasında en güçlü adaysa Mustafa'dan 6 yaş küçük olan Şehzade Mehmet'ti. Kanuni Sultan Süleyman, Hürrem Sultan'dan olma ilk oğlu Şehzade Mehmet'e büyük sevgi besliyor, ona şehzadelerin güzidesi diye hitap ediyor ve üstü kapalı da olsa tahta onun geçmesini istediğini belli ediyordu. Tüm bu biriken olaylar Şehzade Mehmet'in sancağa çıkma vakti geldiğinde patlak verdi. Şehzade Mustafa sürgün edilircesine Manisa'dan alındı ve Amasya sancağına verildi. Şehzadelerin güzidesi ise tahtın bir numaralı adayı olarak Manisa'ya geçti. Bu olay devlet kademesinde, halk ağzında ve askerlerde infial yaratmıştı. Hatta Kanuni açıklama yapmak zorunda kalarak Şehzade Mustafa'yı doğu sınırlarımızın güvenliği için Amasya'ya gönderdim demişti. Fakat Şehzade Mehmet hemen 2 yıl sonra ansızın hayatını kaybedince Manisa sancağı boşa çıktı. Şehzade Mustafa tekrar Manisa'ya döneceğini düşünürken bu sancağa Şehzade Selim atandı. Mustafa ise Amasya'dan daha da uzağa Konya sancağına gönderildi. İşte bu an Şehzade Mustafa'nın taht için hiç düşünülmediğini anladığı andı. Bundaki en büyük etkenlerden biri ise sadrazamlık makamına getirilen Rüstem Paşa'ydı. Rüstem Paşa.